Merhaba arkadaşlar. Bugün şeftali pasta yapacağım. Bunun için ilk önce pastacı kremasıyla başlıyorum. Bunun için bir yumurta, iki su bardağı süt, iki yemek kaşığı un, bir yemek kaşığı nişasta, bir paket vanilya, iki yemek kaşığı şekerimi ekledikten sonra iyice karıştırıyorum. bir yemek kaşığı tereyağı da ekledikten sonra ocağıma alacağım. Ocağa alıp sürekli karıştırarak kaynamasını bekleyeceğim. Kaynadıktan sonra ocaktan alacağım. Evet, kremam oldu. Şimdi soğumaya bırakıyorum. Evet, kremam soğudu arkadaşlar. Ee, çırpıcıyla iyice çırpacağım. Bu kıvama gelene kadar iyice çırptım. Kremamı şimdi buzdolabına kaldırıyorum. Kekimi hazırlamaya başlayacağım. Keki için iki yumurtayı yarım su bardağı şekerle iyice çırpıyorum. Evet, bembeyaz olana kadar çırpıyorum. Yarım su bardağı süt, beş yemek kaşığı un, bir paket kabartma tozu, bir paket vanilyamı da ekleyip tekrar iyice karıştırıyorum. Evet, fırın kabımı da yağlayıp daha önceden ısıttığım yüz yetmiş derece fırında kekimi pişireceğim arkadaşlar. Evet, kekim pişti. Şimdi soğumaya bırakıyorum. Evet, kekimiz soğudu arkadaşlar. Soğuduktan sonra ikiye böldüm bu şekilde. Şimdi iki katı da bir su bardağı sütle ıslatacağım. İlk önce taban katını koyuyorum. Yarım su bardağı sütle ıslatıyorum.
Kekimi ıslattıktan sonra kremamın yarısını orta kata yayıyorum arkadaşlar. Evet, kremamı iyice yaydıktan sonra ince ince kestiğim e, şeftalilerimi limonlu suya batırarak orta kata dizeceğim. Limonlu suya batırmamın sebebi e, şeftalilerin kararmaması için. Evet, kremamı her tarafına sürdükten sonra şimdi şeftalilerimi diziyorum. Evet, bu şekilde dizerek komple kapatıyorum arkadaşlar. Şimdi ikinci kat e, üst kekimi de ıslatıp üzerine koyacağım. Bunu da yarım su bardağı sütle ıslatıyorum. Üzerine kapatıp kalan diğer e, kremamı da üzerine ve yanlarına her yerine yayarak pastamı kapatacağım arkadaşlar. Pastamın e, kenarlarını kaplamak ve üstüne serpiştirmek için de seksen gram e, bitter çikolatamı rendeledim. Kremayla her yerini kapattım. Üzerine e, tekrar şeftalileri dizeceğim. Ortasına e, bitter çikolatanın e, bir kısmını döküp kaşığın tersiyle de pastanın kenarlarını kaplayacağım. Biraz da üzerine serpiştirdikten sonra böyle güzel bir görüntü ortaya çıktı. Deneyecek olanlara şimdiden afiyet olsun diyorum. Hoşça kalın arkadaşlar.